Bir evim var kaleden, biri de pazarda dur. Biri de pazarda dur, biri de pazarda dur. Ayrı düştüm yarımdan, bilun ki nazardan dur. Bilun ki nazardan dur, bilun ki nazardan dur. Kalbine taş olurum, gözüne yaş olurum. Gözüne yaş olurum, gözüne yaş olurum. Deli gibi severken nasıl kardeş olurum? Nasıl kardeş olurum? Nasıl kardeş olurum? Bozuldu kale yolu, artık araba gitmez. Artık araba gitmez. Artık araba gitmez. Denizin suyu biter, benim dertlerim bitmez. Benim dertlerim bitmez. Benim dertlerim bitmez. Denizin suyu biter, benim dertlerim bitmez. Benim dertlerim bitmez. Benim dertlerim bitmez. Bir evim var kaleden, biri de pazarda dur. Biri de pazarda dur, biri de pazarda dur. Ayrı düştüm yarımdan, bilun ki nazardan dur. Bilun ki nazardan dur, bilun ki nazardan dur. Kalbine taş olurum, gözüne yaş olurum. Gözüne yaş olurum, gözüne yaş olurum. Deli gibi severken nasıl kardeş olurum? Nasıl kardeş olurum? Nasıl kardeş olurum? Bozuldu kale yolu, Artık araba gitmez. Artık araba gitmez. Artık araba gitmez. Denizin suyu biter, benim dertlerim bitmez. Benim dertlerim bitmez. Benim dertlerim bitmez. Denizin suyu biter, benim dertlerim bitmez. Benim dertlerim bitmez. Benim dertlerim bitmez.